Anne mangalı yaktım ben.
Yıkayayım da üç tane pişirek.
He.
Şuraya koyayım bari. Şunları mı yiyeyim diyor.
Ha onları, şunları. Şu ufakları yiyek.
Tamam.
Tavuk da vardı. Tavuğu da güzelce yaptım şöyle. Heh. Kırmadan şu saplarını alırız. İçine tuz atar atar yeriz anne.
Yeter şu.
Yeter ha o yüzden ne yiyecek? Çok bile.
Sapları çıkarayım mı?
Saplarını çıkart. Taze onlar.
Daha da soyuluyor.
Hı. Elleme soyma. Pişerken onlar şey yapar anne.
Kurt yok hep.
Yok. İlk önce tavuğu pişiririz. Ateşe şeyi geçince de mantarı koyarız. Yavaş yavaş pişer. Bura bahçe evi arkadaşlar.
Bulaşığımız da dolu. Elimizde ayıp da bulaşığı da yıkayalım. Yemeği yiyeyim de bulaşığı yiyeyim.
Ben hallederim onu.
Yemeğimizi zor yiyor bahçede. Evde görme bütün halısı gelmiş temizlenecek.
Evet, halılara geldi. Temizlik yapılıp serilecek anne. Dursun orada.
Hı, tamam, tamam gördüm.
Ben domatesleri falan pişiriyorum. Hatta birazdan şunları. Çay da demledim anne. Çay içersen çay da var.
Hı. Şunu da yıkayayım mı?
Hangisinde?
Şunu.
Sen bilin anne. Yiyeceksen yıka.
Kurt var mı?
Ya kırma diyorum gene kırıyorsun. Kurt yok taze işte pembe içi.
Ne bileyim ben kurtlu olur da dedim.
Yok o kadar yağış da ağrı anne.
Hı.
Tamam pişir.